Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. on iki Ağustos itibarıyla öğrenci gündemlerimize devam ediyoruz. Y K S tercih yapacaklar için on üç Ağustos son gün. Bu arada güncelleme yapabilirsiniz ve bu süreçte yeni eğitim öğretim dönemi yaklaşırken burs bulma konusu gündemimizde. K Y K burs başvuru süreci başta olmak üzere kamu kurum ve kuruluşlarının, vakıfların, derneklerin, üniversitelerin burs duyurularını bu kanalda her yıl olduğu gibi paylaşmaya devam edeceğimizi bir kere daha vurguluyorum ve bugün sizlerle yepyeni bir vakıftan, yepyeni bir dernekten bahsetmek istiyorum. Teknoloji ve İnsan Derneği iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı burs başvurularına başladı, devam ediyor. Başvuru linkini açıklamalara bırakacağız. Online olarak başvuruyu yapabilirsiniz. Önemli noktaları hemen hatırlatalım. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup Türkiye'de yaşamak birinci şartı. Sonra yaş şartımız var. Ön lisans yirmi iki, lisans ve yüksek lisans için yirmi beş. Bu yaşlardan küçük olmak gerekiyor. Üniversite öğrencilerine veriyor. Şimdi K Y K bursu ile birlikte alınabilir mi? Zaten K Y K bursu üç bin lira. Zaten yetmiyor. Bir de K Y K bursu alanlara pek çok vakıf ve dernek burs vermiyor. Ama Tekinder Eğitime Destek Bursu beş bin liraya kadar burs alabilirsiniz diyor. Benim için bir sorun yok. K Y K'dır, belediyedir, vakıftır, dernektir. Hepsinden aldığınız bursların toplamı beş bin liradan fazla olmasın diyor. Ama beş bine kadar ben de verebilirim diyor. Mal varlığı ve gelir durumunda tabii ki maddi desteğe ihtiyacı olacak seviyede olması gerekiyor. Bu arada arkadaşlar şehit gazi yakını, yetim, öksüz, engelli bireyler için de öncelik kontenjanı var. Başvurunuzu yapın. otuz bir Ağustos'a kadar başvuru yapabilirsiniz. Başvurularınızı yapın. Yepyeni bursları günlük olarak bu kanalda paylaşmaya devam edeceğiz. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.